Kırmızı hapla tanışmanın 3 evresi vardır. 1. Kırmızı hap ile tanışma. YouTube, YouTube podcastleri, YouTube videoları, Instagram sayfaları, internet üzerinden bloglar, makale yazan siteler, Spotify üzerinde olan playlistler gibi noktalardan, yerlerden insanlar kırmızı hap kavramını tanımaya, öğrenmeye, duymaya başlıyor. Şimdi son zamanlarda kırmızı hap çok fazla popülarite yakalamaya başladı. İnsanlar kırmızı hap kavramını duyuyor. Hani merak ediyorlar, bu kırmızı hap ne demek? Hani bir hap atıyorsun, içiyorsun, bir alfa erkeğe dönüşmüyorsun. O zaman ne demek bu kırmızı hap? Öncelikle aratıyorlar kırmızı hap nedir diye. Veyahut Instagram sayfalarının postlarından öğrenmeye çalışıyorlar. Ki çoğunuzun da kırmızı hapla tanışma evresi bu şekilde geçti büyük ihtimalle. İnsanlar farklı kaynaklardan kırmızı hapı öğrenmeye çalışıyor. Okuyorlar nedir, ne değildir, alfa gibi kavramları, çerçeve gibi kavramları, set açmak gibi kavramları, maskülenite gibi kavramları öğreniyorlar. En azından dinliyorlar. Akıllarında bazı şeylerin oluşmasına izin veriyorlar. Fakat bu ilk evrede genellikle sadece kırmızı hap denilen bir şeyin olduğunun farkına varıyorlar. Herhangi bir bunları özümseme, sindirme veyahut uygulamaya çalışma gibi bir evre olmuyor. Bu noktada insanlar sadece okuyor, dinliyor ve izliyor. İşte belirli bir süreç sonrasında insanların kafasına tak ettiği süreçte ikinci aşamaya geçiyorlar. Kırmızı hapı taklit etmek, denemek, sahaya çıkmak, harekete koymak, harekete geçirmek. İnsanlar bu ikinci aşamada dinlediği, izlediği, okuduğu şeyleri harekete geçirmeye çalışıyor. Örnek verelim. Mesela bir kadınla tanışma. Okuyor. Yazıda deniyor ki kadınla tanışırken özgüvenli ol, dik dur. Tamam. Bir kadının karşısına geçiyor. Özgüvenli olduğunu sanıyor. Dik durduğunu düşünüyor. Aslında bir put gibi dimdik duruyor ve başarısız oluyor. Farklı bir örnek olarak spor yapmak. Sporun faydalarına dair hiçbir şey bilmiyor. Sadece kırmızı hap camiasında spor yap denildiği için spora başlıyor ve yaklaşık 1,5 ay sonra, en iyi ihtimali söyledim, bir hafta sonra da olabilir, bırakıyor. Çünkü beslenme bilmiyor. Sporun ne işe yaradığını bilmiyor. Kendisine katacağı özgüveni bilmiyor. Sadece söylendiği için bunu uygulamaya çalışıyor. Genellikle bu uzun bir süreçtir. Diğer aşamalara nazaran ikinci aşama fazlasıyla uzun sürebilir. Kişinin bazı şeylerin farkına varmadığı sürece sürekli ikinci aşamada belirli taktik adı altında verilen şeyleri uygulamaya çalışıyor ve başarısız oluyor. Genelde erkeklerin çoğu bu başarısızlığı yakaladığında kırmızı hapı özümsemek, sindirmek ve gerçekçi bir şekilde kendine uyarlamak yerine, felsefeyi, düşünceyi anlamak yerine Bırakıyorlar. İşte kırmızı hap saçmalıktır. Kırmızı hap kadın düşmanlığıdır. Kırmızı hap erkeklerin gözünü boyamak için bir perdedir şeklinde atıflarda bulunuyor ve başarısızlığını kırmızı hapa laf atarak önlüyor. İşte şu an bu videoyu izleyenlerin belirli bir oran veremem fakat çoğunluğu ikinci aşamada takılı kaldı veyahut ikinci aşamayı yeni geçti. Bu videonun amacıysa üçüncü aşamanın ne olduğu ve bu aşamaya geçebilmek için izlenilmesi gereken yollardan bahsetmek. Herkes ikinci evrede olduğunu bir kabul etmeli. Tabii ikinci evrede olanların kabul etmesinden bahsediyorum. Yeni tanışan biri illaki birinci evreye geçecek. Veyahut ikinci aşamayı aşan biri üçüncü aşamaya illaki geçecek. Fakat ikinci aşamada olup bunu kabul etmeyen, Red Pill'e hakaret eden veyahut Red Pill'in işe yaramadığını düşünen veyahut Black Pill gibi erkeklerin kendi yoluna gitmesi gibi, MGTOW gibi farklı akımlara kayan insanların ikinci aşamada takılması ve devam ettirmemeleri en büyük etken ve sebeptir. Kısacası birinci aşama sadece kavramları öğrenmek ve hiçbir şeyin farkında olmamak. İkinci aşama biraz daha derinlemesine inmek ve bunları özümsemeden, sindirmeden hayatına uygulamaya çalışmak. İkinci aşama olmazsa olmaz diyebiliriz. İlla ki büyütülme şekillerinden dolayı. Bu birinci aşamayla tanışıp direkt üçüncü aşamaya atlayan insanlar, özümseyen, aklını kullanan, pratik insanlar var. Fakat çoğunluk ikinci aşamaya takılı kalıyor. Direkt onu uygulamaya çalışıyor. Direkt onu hayata geçirmeye çalışıyor. En azından yanlış bir süreçte, yanlış bir dönemde bunu yapıyor. Sen bir şeylere sahip olmadan o tavsiyeleri uygulayamazsın. Sen spor yapmadan, bakım yapmadan, mentaliteni değiştirmeden kadının karşısında dik dursan, özgüvenli gibi görünsen bir şey değişmeyecektir. Zaten özgüvenli olduktan sonra özgüvenli durmalıyım diye bir şey olmaz. Her ortamda özgüvenli durmak zorundasın. Özgüvenli olmak zorundasın. İlla ki kadının karşısında özgüvenli olacaksın diye bir kaide yok. Zaten öyle olmalısın. Dik durmalısın ama kadının karşısında değil, her yerde. Çünkü dik durmak hem postür açısından hem de güçlü bir tavır sergilemek açısından önemlidir. Üçüncü aşama, Red Pill'i özümseme, hazımsama ve sindirme. Yani kendi benliğine uydurma aşaması. Bu aşamaya geçen bir erkek şunların farkında olur. Okunulan, dinlenilen, bilinen her şey uygulanmaz. En azından alınan, önerilen bir tavsiye birebir olarak hiçbir şekilde kendi karakterine özümsemeden, uyarlamadan birebir olarak uygulanmaz, uygulanamaz. Çünkü ters tepki verir. Tavsiyeyi veren kişinin hayatı farklı, senin hayatın farklı.
Mesela bir örnek verelim. Spor yaparken en yüksek ağırlıkla girmelisin. Spor salonunda hangi dumbbell en yüksek ağırlıktaysa onu kullanmalısın. Şimdi sen spora yeni başlayan bir insansın. Sen 40 kiloluk dumbbell'ı kaldıramazsın. Önce 5, 7, 8, 12 kiloluk dumbbell'larla çalışmalısın. Çünkü sporda ne kadar yağlı olursan, ne kadar kütleli olursan çok kaldırırım diye bir şey yok. Ne kadar hacimli de olsan biraz düşükten başlaman gerekiyor. Evet, kütlen olabilir. 8 yerine 15'ten başlarsın. Fakat adam sana tavsiye veriyor. Diyor ki gelişmek istiyorsan en yüksek ağırlığı kullan diyor. Bu kendi potansiyelinin en yüksek ağırlığından bahsetmiyor. Salonun en yüksek ağırlığını kullanmak zorundasın diyor. Şimdi sen spora yeni başlayan biri olarak gidiyorsun, 40 kilo dumbbell'ın altına giriyorsun. Oynatamazsın bile. Sonra ne diyorsun? Sporu bırakıyorsun. Adam bana dedi ki en yüksek ağırlığa gir. Ben kaldıramadım onu, demek ki güçsüzüm. Fakat sen şöyle düşünseydin. Önce baştan başlamalıyım. Düşük ağırlıklarla gücümü artırmalıyım. Kütle kazanmalıyım. Gücümü ilk halimden daha iyi hale getirmeliyim ve kendi potansiyelimin en yüksek ağırlığını kullanmalıyım. Mesela sen spora yeni başladın. 5, 8, 15 kaldırabilirsin. 5 yerine 15 kaldırırsın. Çünkü potansiyelinin en yüksek hali odur. Ama 40'ı 25'i kaldıramazsın. Sen tavsiye alırken düşünmen, benimsemen, özümsemen ve kendi hayatına uyarlaman gerekiyor. Bakacaksın bir tavsiyede. Adam sana der ki kendi potansiyelinin en yüksek versiyonu olan dumbbell'ı kullan. Yani diyor ki az önceki örnekteki gibi 5'te, 8'de, 15'te kaldırabiliyorsan tekrarlarını 15 kilo olan dumbbell'larla yap diyor. Yani sana diyor ki potansiyelini kullan diyor. Fakat sen bunu şöyle anlarsan, benimsemeden, özümsemeden anlayıp gidip 25 kaldırırım ulan dersen 15 kaldırabileceğin güç yerine bu sefer kaldıramazsın. Bu seni spordan soğutur. Özgüvenini düşürür. O yüzden söylenilen şeyleri doğru bir şekilde özümsemek gerekiyor. Bakın, Red Pill'in tamamen olayı budur. Söylenilen fikirleri, ortaya atılan fikirleri, tavsiyeleri, bazı konuları kendinize özümsemeden hiçbir şekilde bunları hayata geçiremezsiniz. Red Pill tamamen sindirmek, özümsemek üzerinedir. Şimdi kadınlar üzerinden bir örnek vereyim. Sana diyor ki aşırı eğlenceli ol diyor kadının karşısında. Fakat sen eğlenceye uzak bir insansın. Evet, eğlenebiliyorsun fakat daha ağır başlı bir mizacın var. Sen buradan şunu anlamalısın. Kendi potansiyelimin el verdiği kadar eğlenceli olmalıyım. Hani o boşluğu, eğlence boşluğunu doldurmalıyım demelisin. Ama sen ağır başlı olmana rağmen, sakin bir bünyeye sahip olmana rağmen gider olmadığın biri gibi aşırı enerjik davranırsan bu sefer şaklabana dönersin. Bu olmaz. Üçüncü aşamanın ana maddesi kısacası düşünmek, özümsemek ve benimsemek. Herhangi bir konuyu, hangi konu olduğu fark etmeksizin düşünmelisiniz. Red Pill bir düşünme sonucu ortaya çıkmış bir şeydir.
Düşünmeden bir düşünenin tavsiyesini uygulayamazsınız. Düşünen kişinin tavsiyesini yalnızca düşünerek kendi hayatınıza uygulayabilirsiniz. Ki en sağlıklısı da bu olabilir. Sen doğuştan yakışıklısındır, genetiğin çok iyidir, dişlerin, burnun, kulakların muhteşemdir. Sana bir tavsiye verir, dik dur. Gider uygularsın, baktın kız ağzının içine bakıyor. Fakat şöyle bir şey var, sen onu yapmasaydın da ağzının içine bakacaktı. Yani bu sana Red Pill'in kattığı bir şey değil. Red Pill kendinin, yani kişinin en muhteşem haline ulaşmasını ister. Sürekli gelişim ister. %95'lik kısmın yaptığı şeyleri farklılaştırmanızı, kendinize yeni bir yol çizmenizi, eski alışkanlıklarınızdan, en azından kötü olanlardan uzaklaşmanızı, sıfırdan yeni bir hayata dönmenizi, kendi versiyonunuzun en iyi biçimi, en iyi sezonu olmanızı ister. Ki bu da sürekli durmaksızın bitmek bilmeyen, tükenmeyen bir yoldur. Çünkü gelişim asla bitmez. Örneğin saç stili. Saç stilini geliştirdin, farklı şeyler denedin. Onun da iyisi çıkacak. En iyisini bulana kadar. Vücut. Bunun gelişimi bitmez. Mentalite, genel kültür, konuşabilme yeteneği. Bunun bir sonu yoktur. Sürekli geliştirilir. Çalışmanın bir sonu yoktur. Red Pill aslında bize bunu söylüyor. Sürekli gelişim halinde ol. Kendini keşfet diyor. Kendinin farkında ol diyor. Üçüncü aşamaya geçmek için bazı hatalar yapmanız çok normal. Çünkü hata yapmadan bazı şeylerin farkına varamazsınız. Ben size derim ki kıza neg, yani şakayla karışık agresif bir tavır sergileyin derim. Siz bunu abartırsınız. Bakarsın ki abartmaman gerekiyor. Bir sonrakinde de çok az yaparsın, bakarsın ki az da yapmaman gerekiyor. Ortayı ayarlaman gerekiyor. Şu kişiliğe sahip bir insana bunu vermem, bu kişiliğe sahip bir insana şunu vermem gerekiyor dersin. Yani tamamen tecrübeyle. Bu yüzden zaten kadınlara sürekli açılın, red yiyin diyorum. Çünkü red yerseniz o karaktere öyle açılamayacağını, bu insanlar bunları yaşadıysa buna böyle yaklaşma. Bunu öğreniyorsunuz. Tecrübe, tecrübe, tecrübe. Hayatın şifresini herkes verebilir. Çok çalışmak. Bir şeyin peşinde profesyonel olmak. Çok kolaydır bu, değil mi? Derken ama uygulayabilmek meseledir. Tecrübe edinebilmek meseledir bunu. Bu yüzden üçüncü aşamaya geçiş, yani ikinci aşama evresinde bol bol hata yapın. Reddedilin. Hayat sizi yorsun. Spora giderken zorlanın. Tecrübe edinin. Zorluklarını görün ve farkına varın. Çünkü söylenilen bir şey tecrübe edilmediği sürece aklınızda fazla kalmaz ve özümsenemez. Sadece podcast dinleyerek, yazı okuyarak, bir şeyler izleyerek hiçbir şekilde özümseyemezsiniz. Sadece taklit edebilirsiniz. Hata yapın sık sık. Sürekli yeni şeyler deneyin ve unutmayın. Üçüncü aşamaya geçişin en büyük iki kuralı vardır. Sürekli tecrübe etmek ve her şeyi sorgulamak. Kendi benliğine, kendi karakterine uyarlamak. İşte red pill'i almak, yani kırmızı hapı benimsemek, kırmızı haplı bir erkek olmak bu yollardan geçiyor. Fakat düşünmeden, Önünüze gelen tavsiyeyi hiçbir şekilde mantık çerçevesine oturtmadan uygulamaya, harekete geçirmeye çalışırsanız bodoslarsınız. Ve unutmayın, bunlar hayatın içinde olan şeyler.